Evet dostlar, Serkan abinin teknesinin webasto montajını aslında çoğunlukla tamamladık. Oceanis 40'a zaten ufak şeyleri, yani detayları daha doğrusu benim teknemde göstermiştim. Şimdi Oceanis 40'a nasıl uyguladığımızı göstereceğim. Biz hortumlarını baş kameraya kadar getirdik. Neden hangi kısımdan getirdik? Oceanis 40'a takacaklar varsa en azından onlara yardımcı olacak bir video olacak ve tekrardan olayların üstünden geçmiş olacağız böylece bu videoyla da. Makine takıldı, çalıştırıyor şu anda. Her şey yani montaj oldu. Baş kameraya kadar götürdük. Salonda var. Kıç kameralara takacağız. Bir de bu video içerisinde ben kendiminkine de takarken çekmiştim. Dijital gösterge ekranı var. Demmon'un. Ve üzerinde termostat da var. Diğerinde termostat yoktu. O yüzden onu bize aldık. Onun da fiyatını yazarım, hatırlamıyorum kaç aldığımızı. Onda hem ısı ayarı var hem de saat ayarı var. Yani saati de ayarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla mesela sabah 5'te ben uyandığımda çalışmasını istiyorum. 90 dakikaya ayarlıyorum ve saat 6.30'a kadar çalışıyor. Derece kısmında da şöyle artı eksi işte mesela 2 derece üstüne çıktı mı dursun, 2 derece altına indi mi de tekrardan çalışmaya başlasın gibi termostatik özellikleri var. Yani 24 dereceye ayarladınız, 22 dereceye geldi mi tekrar çalışıyor. O arada uyku modunda çalışıyor falan. Böyle. Onun montajını ben kendi teknemde gösterdim. Kamerada çok kötü çıkmış. Şimdi Serkan abinin tekneye monte ettiğimizde tekrardan göstereceğim. Bağlantı kablolama aşamasını benim teknede çektiğim görüntüleri koyarım. Ve ikisini de koyarım ya. Yani belki atladığım falan bir bölüm vardır. Şeyler, yazılar çıkmamış. Karanlık olduğu için orada bir parlama olmuş falan. Benim teknede anlattığım bölümde hani menüyü falan onlar gözükmüyor. O yüzden burada çektiğim daha makul olacak sizler için. Bu telefondan çekiyorum. Telefon çok güzel çekiyor. Aksiyon kamerası bir tık şey. Geliyorum abi. Şimdi hadi gidelim. <laughs> Evet, şimdi uygulama yapacağımız teknemize gidiyoruz. Sayın Serkan Kaptan'ın teknesi Akyederya Oceanis 40. Çok güzel tekne. Serkan abi selam. Geliyoruz, müsait misin?
Her zaman. Gel.
<laughs> Tamam. Tekne böyle. 2008'di değil mi abi?
2008 evet.
Bunun uygulamasını yaptık. Şuradan egzoz deliğini göstereyim. Şurada. Tam şunun hizasına gelecek gibi yaptık. Son derece güzel oldu. Şimdi Şöyle yapalım. Tatil videoları nerede diyen ekip için ufak bir şey hazırlamak istedim. Çünkü tatil videoları bir türlü gelemiyor. Bu şeylerden dolayı görüyorsunuz. O yüzden sizi hemen buyurun şu görüntülere götürmek istiyorum. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi sancak kameradayız. Neden sancak kameraya koyduk? Onu söyleyeceğim. Burayı gösterdikten sonra. Şimdi montajı nasıl yaptık? İçerisinden çıkan egzoz borusu 50 santim, isterseniz 140 santimliği var da ekstra para. 120 santim miydi neydi hatırlamıyorum.
3'ün 5'in hesabını yapmaya gerek yok.
Evet. <laughs> Şimdi bunu böyle düz olarak durması lazım. Yandaki duvarlar şöyle eğimli göreceğiniz üzere. Dolayısıyla şuradaki etli parçaya monte yapamıyoruz. Buraya yapamıyoruz. Buraya yaparsak kış taraftan vidaları gözüküyor. Arka tarafı yapamıyoruz. Olabilecek en uygun yeri burası olarak bulduk biz. Şurada bir tane masa gibi bir şey var. Hem burayı da kullanabilmek için şuraya falan almadık. Direkt şuradan bu şekilde montesini gerçekleştirdik. Yakıt şu siyahla olan yer egzoz. Diğer bir tane daha şurada gördüğünüz o da hava girişi. Bu şekilde buraya montesini yaptık. Hemen yakıt tankı da şurada. Yakıt tankını da buraya buna sabitledik. Şuradan vidalayabiliyorsunuz. Buralardan vidasını yaptık. Gayet güzel duruyor. Aradaki mesafe de uygun. Buradan rahat rahat şey de yapılabiliyor. Yakıt aktarımı da yapılabiliyor. Bunda da yine nasıl? Şöyle çıkış üçgenin ince ucu depoya doğru bakıyor. Sonra çıkıyor. Buradan şuraya Bu pompaya geldi, yani şuraya. Pompadan sonra yine pompanın çıkışı buraya gelişi gördüğünüz gibi şu soketli bölüm. Soketli bölüm, yani şuraya takmayın. Çıkış bu taraf. Buradan soketli bölümden şöyle geliyor. Getiriyoruz. Ses yapmaması amacıyla olabildiğince kıç kameradan uzak bir noktada ve özellikle şu kauçuk susturucuyu aldık. İçerisinden metal çıkıyor. Metal tık tık yapınca direkt şuraya aktarıyor. Bu kauçuk aktarmıyor ve ses sorununu çözüyor. Buradaki motor hortumlarını, hava alış hortumlarını şu şekilde buraya sabitledik. Buradan bir sıkıntısı yok. Burada çalışmak için çok güzel geniş alan var. Şimdi biraz dışarıdan göstereceğim. Dışarıdan göstermeden önce de şunu göstereyim. Hava çıkışımız böyle geliyor. Buradan bunun altına geliyor. Şuraya. Buradan da sancak kıç kameraya giriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi buradan öne doğru biz götürdük. Yapmadığımız kısım kıç kameralara vermek oldu. Kıç kameralara sıcak hava vereceğiz. Onun delikleri işte açılıyor. Bir tane de iskele tarafı açılacak. Bu şekilde havayı içeriye aldık. Şimdi geri kalan kısmı göstereceğim. Daha demin içeride olduğum burası. Sancak kıç kameranın arkası. Burası açılıyor fakat altında tüpler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Direkt buradan burası gibi müdahale edemiyorsunuz. Şimdi neden iskele tarafa takmadığımızı anlatacağım. İçeri girmem lazım. Şimdi iskele kıç kameradayız. Onun altına da buradan giriş yapılabiliyor. İnsanın girebileceği kadar yer var. Şimdi burada da hortum böyle gelecek. Şuraya gelecek. Neden buraya takmadık? Gördüğünüz gibi şu etli bölüme takılabilir. Ya da şuraya takılabilir. Etli bölüme neden takamıyoruz? Açılı. Dolayısıyla geçtik o bölümü. Ve burada takabileceğiniz başka hiçbir yer yok. Diğer tarafta masaya çok güzel şekilde taktık. Şimdi buraya falan takmaya kalksanız bu sefer egzoz borusu 120 santimlik olandan almak gerekiyor. Çünkü 50 santimlik yetmeyecek. Şuraya karşı tarafa takamıyorsunuz aleti. Çünkü orasının et kalınlığı uygun değil. İnce ve vida arka taraftan çıkıyor. Dolayısıyla iskele taraf burası. İskeleye takamadık. Sancak tarafa taktık. Şimdi nasıl ilerlediğimizi gösterelim. Şimdi sancak kıç kameradayız. Boruyu nereden getirdiğimizi anlatacağım. Şimdi yatakların altından boruyu getiremiyoruz. Çünkü tank var ve ilerlemiyor boru. Buralardan falan da herhangi bir tane geçeceği yer yok. Yine iskele tarafta da aynı şekilde tank var. O yüzden biz tercihimizi bu kapakların altından yana kullandık. Tam bunun altından oradan giriyor. Gösterebilirsem bakayım.
Şöyle kapağın altından geliyor. Buraya yine çamaşırlarınızı koyabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Yani depo olarak özelliğini koruyor. Buradan böyle geliyor. Devam ediyor. Diğer kısma geçiyor. Daha sonrasında buradan bu dolabın içerisine giriyor. Dolabın içerisinde de punch açtık. Buradan da tuvalet kısmına geçiyor. Şimdi şöyle tuvaletteyiz. Oceanis 40'ın tuvaleti gerçekten güzel. Denizlerin Passat'ı. Kocaman bir kapıda yine sancak kameradan açılıyor. Şöyle. Buradan da gördüğünüz gibi o dolabın olduğu yerden geldik. Çok rahat bir şekilde böyle geliyor. <laughs> Bir de delerken sor diyorsun abi. Şöyle. Evet. Boru da buradan devam ediyor ve salona doğru böyle geçiyor. Geçtiği yerler bana göre daha kolay yani. Şimdi burada şöyle bir şey yaptık. Şurayı bir denedik. Baktık orası çok saçma sapan bir yere çıkıyor ve oradan çıkartamayacağız. Oradan çıkartamayacağımız için hemen şunun altından getirdik. Buradan böyle geliyor. Şuradan salondaki menfez. Oturulan yer şöyle göstereyim. Salondaki menfeze buradan bir tane ayrılıyor. Şurada aslında bir T var. T'den de yani şimdi şöyle şöyle geliyor. Buraya bir tane ayrılıyor. Bir tanesi de böyle çıkıyor. O da buradan çıkıyor şöyle. Buradan devam ediyor. Hiç punchlamaya gerek yok. Ben de burada 7 tane punch yapmıştım. Oradan baş kamerayla gelirken yine buradan böyle bu yolu kullandık. Görebileceğiniz üzere. Şöyle. Ve buradan da şöyle arkadaki ikinci tuvalete doğru gidiyor. Orada da doğru düzgün yer bulabilmek için şöyle matkap uçlarını sadece çıkardık. Olabilecek en doğru yere koyabilmek için arkadan baka baka nereye çıktığına en sonunda en yukarıya koymaya karar verdik. Çok güzel şekilde arkadan çıktı. Şimdi orayı göstereyim. Evet, Serkan abinin tuvaletleri her daim pırıl pırıl. Gördüğünüz üzere. <laughs> Yok, dalga geçmiyorum harbiden öyle. Şimdi buradan da şurası salon kısmıydı. Nasıl geldik? Şöyle geldik. Şimdi şuradan tuvalete soktum. Deliklere de aynı Bu şekilde bak. Şimdi boru var gerçi. Yani şu borunun geldiği yer değil size. Şöyle üstünden geçirdim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Oradan geldi. Böyle de buradan baş kameraya alabildik. Yani salondan tam şunun şöyle şuradan arkasından geldi. Buraya bu şekilde getirdik. Şimdi şu baş kamera tuvalet. Burası da menfezi. Bizi en çok hırpalayan yerlerden bir tanesi burası oldu. Çünkü şuradaki kapak açılmıyor. Burası şöyle incecik bir yer. Şöyle şurayı kaldıramıyorsunuz. Zar zor kaldırdık ettik. Bu kapağı kaldırdıktan sonra bunun içerisinden boru getirdik ve menfezi de buraya açtık. Teknede benimki gibi. Yani ben nasıl yaptım mesela? Şuraya koydum. Sonra arkadan böyle geldi, böyle geldi. Öyle gelmediği için arkada ısı kaybı olmuyor ve direkt girdiği için çok güzel ısıyı ta baş tarafa kadar getirebiliyor. Benim arkada kayboluyor. Şimdi ben arkadaki borulara şöyle anlatayım dedim. Arkasında alüminyum bant olan bu kauçukumsu ya da cam yünü, taş yünü olan bir malzeme. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. 1 milimetre buldum. 75'lik çapı olan bir şey bunlar, boru. Dolayısıyla 24,5 santim gibi çevresi ediyor hortumun. 50'ye 100 bu bahsettiğim şeylerden var. Kalorifer arkası ısı yalıtım yazınca çıkıyor. Şimdi onlardan alıyorum. 50'ye 100, yani 50'nin yarısını kullanacağız. Bir de 100 santim. Yani 1 metre benim bu alacağım yalıtım malzemesiyle 2 metre boruyu sarabiliyorum. Onu da saracağım. Sonra plastik cırtlarla da etrafını sabitleyeceğim. Dolayısıyla güzel bir çalışma olacak. Arkadaki ısı kaybımı engellemiş olacağım. Bu teknede öyle bir şey yok. Çünkü kıç kameradan direkt böyle başa doğru geliyor. Yani şu arkada gördüğümüz benimki gibi şuradan şuraya doğru bir kayıp yok. Şimdi elektrik bağlantılarını göstereceğim. Burada buraya bu şeyi taktık. Eski manuel olanı. Yenisini de aldık. Yenisini de birazdan gösteririm size. Bağlantılarını burası birazcık sıkışık tabi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yarım açıp halletmeye çalışacağım. Dolayısıyla burada hani kablo bağlantılarını göstermem birazcık zor olacak. Benim teknede çektiğim görüntüleri koyarım. Fakat burada şeyi anlatacağım. Menüsünü kullanmayı anlatacağım. Şimdi çıkalım isterseniz cihaza bakalım.
Cihaz aynı jack girişine sahip. Gördüğünüz gibi yine aynı kablolar var. Bunu karşı gelen renklere oturtacağız bu jack içerisinde ve montajını yapacağız. Evet, şimdi buna bakalım. Burayı da yaptım. Gördüğünüz gibi yeşil, beyaz, sarı ve karşılık tarafta üstte ve altta, yani sol ve sağ, kırmızı, siyah. Bu Demmon'dan, cihazdan gelen bu kontrol tarafı. Bunları altında bir tane delik açtım ve geçirdim. Şöyle geliyor o delikten. Ondan sonra şu jack kafasına takıyoruz işte. Yeşil, beyaz, sarı, kırmızı, siyah. Şimdi cihazı göstereyim size. Cihaz şu tuşla ekran açılıyor. Bununla kapanıyor. Bununla şu şekilde. Evet, burada daha net gözüküyor. Gördüğünüz gibi ayarlarını yapabiliyorsunuz. 19 derece diyor. Saati ayarlayacağız. Mesela onun için de şöyle uzun basıyoruz. Menüye bakalım. Evet. Işığı kapatayım hatta. Şimdi gözüküyor. Genel ayarlar. Geldik. Burada ne var? İşte saat ayarı, tarih ayarı. Bir de bu tersine çalışıyor. Nedense anlamıyorum. Tarih ayarı. Yani şundan ileri gitmeyi bekliyoruz ama öbüründen gidiyoruz. Kontrol ayarı, LCD ışık ayarı, dil. Saat ayarı. Saatime bakıyorum. Kaçmış bir saniye. Saat 13:37 şu anda. Onu da geldim. Şöyle tıklıyorum. Geldi 13. Bir daha bastım. İlerledik. 37. Bastım. Tarih ayarı. Bugün ayın 25'i. 25 Kasım. Şöyle 25. Evet. Aha. Saat ayarı duruyor. Heh. 25 11 2021 Perşembe. Tarih ayarını da yaptık. Kontrol ayarına bakalım. Termostat bundan alıyor. Ya da ne vardı? Isıtıcı. Isıtıcı da oradaki. Bunu tam anlamadım ne olduğunu ben de. Ama termostatta tutuyorum. Tamam dedik. LCD ışık ayarı. LCD ışık kontrol iptal mi? Onu da bilmiyorum. Neyse bakarsınız. Language zaten Türkçedeyiz. Isıtıcı ayarı.
Termostat kapat ya da aç burada var. Çalışma farkı. Buradan kaç derece farkla devreye girip çıkacağını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela işte 22 dereceye ayarladınız. 2 derecede üstüne çıkınca duruyor diyeyim. O şey düşünce. Yani 22'den 20'ye düştü, çalışmaya başlıyor. Şu atıyorum 24'e çıktı o zaman. 2. Zaman kapatma süresi 90 dakika. Bu nedir? İşte sabah 6'ya mesela ayarladınız. Saat 7.30'da duruyor. Bunun da ayarları 45 dakika sürekli ve 90 dakika olarak. Ben 90'da tutuyorum. Kumanda kapatma süre. Eğer kumandasını da alırsanız 200 liraydı o da. 90 dakika sonra <clears throat> kapat diyor mesela. Siz kumandadan açtınız. Geldik. Zamanlama ayarı. Programlar yapıyorsunuz. İsterseniz hepsini buradan kapatabiliyorsunuz. Tekneyi terk edeceğiniz mesela zaman 2 gün 3 gün teknede kaldınız. Her sabah sabah 6'da yandı. Buradan tekneyi hepsini kapat diyerek zamanlamaları kapatabiliyorsunuz. Girelim. Saat mesela şuradan girdik. Sabah diyoruz ki 6'da pazar günü diyor. Pardon. Bir aşağı indik. Pazar değil. Her gün istiyoruz mesela ya da pazar, cumartesi buradan seçebiliyorsunuz. Her gün dedik. Buradan da zamanlamayı açabilirsiniz. Açarsanız yarın sabah mesela 6'da ısıtıcı 90 dakika açılacak. Aynı şekilde 3 program girebiliyorsunuz. Şuradan da hepsini kapat derseniz girdiğiniz 3 programı da şöyle kapatıyoruz. Yani 3 tane girseydim 3'ü de kapanacaktı. Şimdi gördüğünüz gibi birincisini açık yapmıştık, kapalı oldu. Buradan da fabrika ayarlarına döndürüyorsunuz. Bu kadar basit. Açma tuşu, kapama tuşu, uzun basarsanız menü tuşu, tekrar bastığınızda ısıtmaya başlıyor. Isıtıcı açık, kapattım, ısıtma kapalı. Tekrar kısa basarsanız da ekran kapanıyor bu şekilde. Evet, şuraya da böyle cırtlarla sabitledim. Eskisi de hemen şurada yanında duruyor. Eğer hani alette bozulma falan olursa buradan şuna geçmek için yapılacak tek şey şunun jackını çıkartıp eskisinin şunu kabloya takmak. O kadar. Ve bu inanılmaz yakıt tasarrufu sağlıyor. Ben de bayağı fark ettirdi yani. Uyku moduna geçtiği için tek sıkıntısı birkaç derece fazla gösteriyor. Okuduğu mesela ortam sıcaklığı 20 ise 23-24 diyor. Onu da siz ona göre fazla işte 25-26 derece giriyorsunuz atıyorum. 22 gireceğinize. Şimdi kıç kameraya menfezini takacağız. Buradaki şu tahtanın et kalınlığı Şunu görüyorsunuz. Parmak, 1,5 parmak falan genişliği. Dolayısıyla arka tarafa çıkan kısmı şu kadar falan oluyor. Onu da arkadan kelepçelemek zor oluyor. Bendekinde de aynı şekilde yaptım. 75 değil burayı 80, pardon 76'lık değil 89'luk punchla deliyorsunuz. Biraz geniş oluyor. Buradan bu şekilde geçiriyorsunuz. Sonrasında kelepçesini takıyorsunuz. Kelepçesinin şuradaki bölümü, vidalandığı bölüm böyle bir dil yarattığı için oraya taktığınız zaman oraya cuk diye oturuyor ve sabitleniyor. Vidalamaya gerek kalmıyor böylece. Diğer şekilde 76'lık delince vidalama yapıyorduk. Üzerinden, menfezin üzerinden 3 tane vida yeri var. Böylece oraya sabitliyoruz ve her tarafını tutmuş oluyor. Sadece ucundan değil. Ucundan tutarsa çıkıyor çünkü. Daha sonra borular atıyor. Sıcak soğuk değişiminden şu şeyler, kelepçeler salıyor. Bu şekilde vidaladık. Şimdi oraya cuk diye oturtacağız ve mis gibi sabitleniyor.
Cuk diye.
Serkan Kaptan. Cuk dedirttir. <laughs> Evet, önemli konulardan biri için de geri içeri girdik. Şimdi ne önemli olan, şuradan hortumu çıkarttık. Yukarıdakini şöyle getirdik. Buradan böyle geliyor. Şu şimdi bu makineden gelen içeriye direkt gidiyor T'sinden. Burada T'nin bir ucu böyle geliyor. Yine bir T. Buradan sancak kameraya, buradan iskele kameraya. Neden böyle yaptık? İki tane de bölünebilir. Şöyle bölünürse ama ana flow içeriye gideceğine 10'da 5'lik kısmı 2'ye, yani 2,5 2,5 ayrılıp, yani bunun yerine T'yi yine ana borunun üzerine şuraya koysaydık, oradan verseydik, şöyle bir şey yapmayıp şuradaki düzeni yapmayıp 2'ye bölünecekti. 10'da 5'i kıç kameralara gidecekti. Şimdi 10'da 7'sini içeriye gönderiyoruz. Salon ve baş kameraya. 10'da 3'lük kısmını buradan iki kameraya atıyoruz. İskele kameraya da direkt gidiyor. Uzak olduğu için buradan böyle gidecek. Sancak kameraya da şuradan şöyle gidecek hava. Dolayısıyla sancak kamerayı daha çok boğmayacak. Çalıştırdık şimdi. Her şeyimiz bitti. Evet, en son yaptıklarımızla beraber bitirdik sonunda. Çok güzel oldu. İnanılmaz dengeli bir flow var içeride. Akış. İskele kameraya çok güzel geliyor. Sancak kameraya bendeki gibi deli deli gelmiyor. Sen ne düşünüyorsun abi?
Yiğit Usta işi bitirdi.
<laughs> Evet, burada da çok güzel önüne parmağı koyunca parmağı yakacak gibi ve baş kamerada da. Ben de yaptığım yanlış yerler vardı. Bunda onu düzeltmiş olduk. Bu tekne ustalık eseri oldu. O da ne işte daha demin gösterdiğim o T'ler gibi. Bende T iki kere ana boruyu bölüyor. Yani iskele kamera ve sancak kamera için ana boru üzerinden çekiyorum. Bunda bir tane çekip o bir tane çekileni T'ye bölerek yapmış olduk. Bu da ne sağlıyor? İşte 10 birim desek 2,5 2,5 verileceğine biz ne yapıyoruz? 10 birimin 2,5'unu alıyoruz bir tane TL. Onu da 1,25 1,25 bu kameralara vermiş oluyoruz. Geriye kalan 7,5 buraya doğru geliyor. Onun dışında burada şey var tabii. Bu evet.
Ya usta bir şey söyleyeceğim. Bizim motorun da pistonlarında bir sıkıntı vardı. Ona da bir bakabilir miyiz?
<laughs> Ona da bakarız. Ona da. <laughs> Bu açılır kapanır menfezler bir tek, yani bir tık büyük ve et kalınlığı işte dediğim gibi birazcık kısa. Ahşabın arkasına geçtiği zaman böyle yarım parmak kadar falan kalıyor. Yani ne kadar söyleyeyim? Yarım santimden az bir dışarıda kalıyor plastik parça ve hortumu ucuna takıyorduk. O da soğuk sıcak genleşmeden falan atıyordu. 89'a çıkarırsak nasıldı Serkan abi? Ne diye takıyorduk onu oraya? Menfezleri geçiriyorduk ya. Hortumla.
Aynen.
Nasıl geçiriyorduk? Ne diye geçiriyorduk? Lük diye, lük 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 diye.
Tıp diye lük diye, lük diye, lük.
<laughs> Lük diye ya da lük diyeydi işte. Öyle direkt geçiyor ve şey tam kelepçenin vida yeri oturuyor oraya. Ondan sonra tekne güzel, tekne sıcak, bakım onarım işlerinde.
Her türlü motor, şanzıman, webasto, hatch tamiri itinayla yapılır.
<laughs> Tabii Kayık Marine Services.
Aynen. Piyasadan da çok çok daha ucuz yani. Biz euro ile çalışmıyoruz. TL alıyoruz.
Tabii TL her gün batıyorsun öyle. <laughs> O zaman yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Bir tekneyi daha huzura erdirmiş bulunuyoruz.